Hamileliğin en sık bilinen semptomlarından biri bulantıdır. Kişiler gebe kaldığında genel fikir şu: her hamilelikte mide bulantısı olur. Aslında öyle bir durum yok. Her hamilelikte mide bulantısı olmaz. Mide bulantısı olmadığında gebeliğin kötü gittiğini göstermiyor. O yüzden tedirgin olmayın. Bir hanımın bir gebeliğinde çok fazla bulantı kusması olur. İkinci gebeliğinde hiçbir semptomu olmayabilir. O yüzden kişiden kişiye ve gebelikten gebeliğe göre de değişebiliyor. Bulantı olmaması kötü bir şey değil. Ama neden bulantı oluyor diye sorarsanız eğer, gebelikte salınan gebelik hormonu, HCG hormonunun yaptığı bir etki bu. Gebelik hormonu 7. haftadan sonra giderek artmaya başlıyor ve belli haftaya kadar plato çizerek artıyor. O platodan sonra biraz bulantı azalmaya başlıyor. Gebelikte tiroid problemleri de varsa, tiroid hormonu da biraz baskılandığında bulantı bir tık daha artabiliyor. Ama bazı gebe gerçekten hani günde 4-5 kez kusarak bunu 4. 5. aya kadar idare etmeye çalışıyor. Bazı gebede hiç bulantı olmuyor. Bu tamamen kişisel ve gebeliğe özgü olan bir durum. Bulantının geçmesi için de biz hastalarımıza destek oluyoruz. Gebeliğin başından itibaren eğer hafif bulantılarınız oluyorsa bunları beslenmenizi düzenleyerek geçirmeye çalışıyoruz. Ama bazı gebeler var ki hiç yemek yiyemiyorlar, kilo veriyorlar ama kusmaları olmuyor. Bu durumda en önemli şey sıvı alımı. Yemek yiyemeseniz, kilo verseniz bile eğer sıvı alımını destekleyebiliyorsanız gene problem olmuyor. Ama sonrasında mesela hiç yemek yiyemiyorsunuz, bulanıyorsunuz, üstüne bir de kusmaya başladınız. İşte orada sıvı kaybı başlıyor. Ondan sonra olay iyice bozulabiliyor. Eğer günde 4-5'ten fazla kusmanız oluyorsa, hiç yemek yiyemiyorsanız ve üstüne sıvı da alamıyorsanız o zaman mutlaka bir hastaneye gitmek lazım. Bir serum tedavisi, sıvı takviyesi, gerekirse bulantı için ilaçları başlamak gerekebiliyor. Sizin sıvı alamadığınız durumlarda dehidratasyon dediğimiz vücutta oluşan bu sıvı eksikliğine bağlı bebekte ve sizde etkilenmeler başlıyor. Karaciğer enzimleriniz bozuluyor. Bunun idrarda bulgusu çıkmaya başlıyor ve bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Bunun hastaneye yatarak tedavi edilmesi gerekiyor. Ama basit bulantılarda verdiğimiz hafif ilaçlarla biz bunu geçirebiliyoruz. Hastamızla konuşarak bebeği etkilemeyecek, bebeğe hiçbir zararı olmayan basit bulantı ilaçlarımız var. Ama verdiğimiz ilaçların hiçbiri sizi %100 iyi yapmıyor. Yani %100 bulantıyı kesen bir ilacımız yok. Ama bunu daha tolere edilebilir hale getiriyoruz. Ama çok fazla kusması olan ilaçlarda çok daha güçlü bulantı haplarını kontrollü olarak doktor kontrolünde verebiliyoruz. O yüzden herkese bulantı olur cümlesinin yanlış olduğunu bilelim ama bulantı olduğunda da ne zaman doktora başvurmamız konusunda lütfen bilinçli olalım. Bazı gebeler var, mesela ikiz gebeliklerde bulantı bir tık daha fazla olur çünkü salınan HCG hormonu daha yüksektir. Hasta sabahtan akşama kadar hiç sıvı alamaz, sürekli kusar ve hiçbir şey yiyemez. Böyle bir durumda hastayı hastaneye yatırarak günlük serum tedavisiyle takip edip O serumların içine bulantıyı geçirecek ilaçları koyarak hastanın karaciğer enzimlerini düzenli olarak takip ederek bulantının geçeceği belki biraz uzun dönem hastanede kalarak tedavisini sağlayabiliyoruz. Hasta biraz toparlandıktan sonra ağızdan ilaç vererek gene evde de takibini, tedavisini yapabiliyoruz. Ama bu çok uzun süreli bir dönem olabiliyor. Bazen 2 ay, 3 ay çok bulantıyla geçen durumlar olabiliyor. O zaman bazen aralıklı günlük hastanede serum takılıp evde ilaçla devam edecek şekilde biz size uygun olan tedaviyi verebiliriz. Bizim toplumumuzda bilinen bir yanlış da işte çok midem bulanıyordu, midem çok yanıyordu, bebek çok saçlı herhalde. Böyle bir algı var, niye bilmiyorum. Ama bunun bir doğruluğu yok. Yani bebeğin saçının olmasıyla bulantı arasında bir bağlantı maalesef yok. Bebeğiniz saçsız doğup sarışın olup ama siz gebeyken de kusabilirsiniz. Bu tamamen farklı bir şey. Gebelik fizyolojisiyle alakalı olan bir şey. Her gebelikte ve her kadının farklı gebeliğinde bulantı farklı seyredebiliyor. O yüzden bunun doğruluğuna çok inanmayın. Bir bilinen yanlış daha var. Şimdi aklıma gelmişken tekrar onu da belirteyim. Hastanın mesela karnı öne doğru büyürse efendim kız bebek, yana doğru büyürse anne işte erkek bebek gibi. Cinsiyeti bile bizim toplumumuz farklı hani anne vücudundan tayin etmeye çalışıyor. Bunlar da yanlış tabii ki de. Ama biz bulantı konusuna geri dönersek mide ile ilgili problemler gebeliğin özellikle başında artıyor. Bir önceki bahsettiğimiz konuda pek çok bulantı ile ilgili problemi anlattık. Bir de mide yanmaları var. O bulantı, gebeliğin başındaki bulantı kusma dışında. Mide yanmaları özellikle gebeliğin 6. ayından sonra artmaya başlıyor. Çünkü bebek yukarıya doğru sizi itmeye başlıyor. Mide yukarıya doğru ittiği zaman mide ile yemek borusu arasındaki kapakçık açık kalıyor. Bu sefer mide asidi yukarıya doğru kaçıyor. Şurada yemekten sonra özellikle bir yanma ve midede de yanma hissedilebilir. Bunun adı reflü. Reflü olduğunda gebelikte bebeğe hiçbir zararı olmayacak bir takım ilaçları verebiliyoruz. Ama bazen de bulantılar ve mide şikayetleri safra veya mide hastalıkları nedeniyle de olabilir. Kişi gebedir, farkında değildir. Safra kesesinde çamur veya taş vardır. Bu da gebelikte daha beter provoke olur. Böyle durumlarda mutlaka bir karın ultrasonu yapıp safra kesesi karaciğere bakmak lazım. Bununla ilgili problem görülürse gastroenteroloji veya genel cerrahiden yardım istemek lazım. Eğer mide yanmaları hiçbir sebep yoksa bile hastayı çok rahatsız ediyorsa uygun ilaçlarla gastroenteroloji takibiyle beraber destek olabiliyoruz. Ama gebeliğin özellikle 36. haftasına kadar bu bebeğin itmesine bağlı yanmalar olacaktır. Yanmayı daha çok yemekten hemen sonra yatarsanız hissedersiniz. Özellikle gebeliğin son 3 ayında. Yemek yer yemez uzanırsanız o mide asidi daha çok yukarıya kaçacaktır. O yüzden akşam yatmadan en erken 2 saat önce yemeğiniz bitmiş olsun. Yemek yer yemez gündüz de olsa 1 saatten önce uzanmayın lütfen.
Veya siz bunlara dikkat etmenize rağmen o reflü ve yanma sizi çok rahatsız ediyorsa arkanıza 2-3 yastık koyarak yatın. O açıyı sağladığınızda mideden asit kaçağı daha az olacağı için burada da daha rahat bir konumda uyuyabilirsiniz belki. Ama ilaçlarımız da güvenli. Bu konuda da size mutlaka destek oluruz. Şimdi toplumumuzda ve özellikle günümüzde herkesin vajinal doğum yapması gerekliliği veya vajinal doğum yapmış olmanın bir başarı gibi anlatıldığı bir durum yaşıyoruz. Aslında en önemli olan şey annenin ve bebeğin sağlıklı eve gitmesi. Doğum şeklinin başka bir önemi yok. Eğer vajinal doğumda anne ya da bebek bir travmaya uğrayacaksa ve sonrasında bir takım komplikasyonlar gelişecekse bence o sağlıklı bir doğum değildir. Burada hedefimiz anne mutlu ve bunu doğumu güzel bir anı olarak hatırlaması gerekiyor. Annenin sağlıklı olması gerekiyor. O bebeğin vajinal veya sezaryenle doğumunda bebeğin hiçbir zarar görmeden annenin kucağına verilmesi gerekiyor. Bizim hedefimiz bu. O yüzden herkesin vajinal doğum yapması gerekmiyor. Bazı hastalarımız var, doğumdan çok korkuyorlar ama toplum baskısı sanki normal doğum yapmak zorunda gibi hissediyorlar kendilerini. O çok büyük korkularla siz o kişiyi vajinal doğuma zorlarsanız ömür boyu onun travmasını yaşayabiliyor. Sonrasında o yaşadığı travma ve korkularla eşiyle olan ilişkisinde de problemler yaşayabiliyor. Bu bile en basit sezaryen endikasyonu sayılabilir. Bunun dışında normal vajinal doğuma engel olan anneye ait ve bebeğe ait nedenler var. Herkes vajinal doğuramaz. Bazı annelerin mesela geldiğinde bize anlattığı mesela bir skolyoz ameliyatı, belindeki vertebrasında, kemiklerde bir problem olmuş, skolyoz ameliyatı olmuş. O hanım vajinal doğuramaz. Veya bir göz içi basıncını artıran bir hastalığı var, ıkınamaz, normal doğuramaz. Kadının bir kalp hastalığı var, ıkınamaz, normal doğuramaz. Pek çok anneye ait hastalıklar vajinal doğuma engel teşkil edebilir. Kadının daha önce geçirmiş olan bir miyom ameliyatı var, rahim yırtılır, normal doğuramaz. O hastayı ağrı çekmeden sezaryen almak zorundayız. Herkesin vajinal doğuramayacağı gibi anneyle ilgili problemlerde, bebeğe ait nedenlerde de bebek riske girmesin diye biz bazen sezaryen yapıyoruz. Mesela bebeğin plasentası, eşi normalde gider rahimin yukarısına yerleşir ama bazı kadınlarda aşağıya yerleşir. Siz o hastayı normal doğurtayım diye çalışırsanız hem anne hem bebek kanamadan kaybedilebilir. Bu hasta asla ve asla normal doğuramaz. İlk doğumda bebek ters geliyor. Vajinal doğum mümkün değil. Çünkü bebeğin vücudu çıktıktan sonra kafası sıkışınca çocuk oksijensiz kalabilir, bebek zeka geriliği olabilir, bebek ölebilir. Biz böyle bir riski göz önüne alamayız. Bebekle ilgili normal vajinal doğum diye başlanan gayet iyi giden bir seyir sırasında çocukta bir stres yaşanabilir. Çocuğun kalp atışları ani olarak düşebilir. O bebeği o anda kaybetme riskini göz önüne alamayacağımız için o çocuğu bizim sezaryenle doğurtmamız gerekebilir.
Pek çok farklı neden var. Herkes birbiriyle aynı değil. Her gebe birbiriyle kesinlikle aynı değil. Hasta bize geldiği zaman ilk muayenede daha ilk gebe olduğunuzu öğrendiğiniz gün bazı nedenlerden sezaryen olmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Ama 9 ayınızda olduğunda hiçbir sezaryen gerekliliği yokken son dakikada bebek strese girdiği için de sezaryen olmanız gerekebilir. O yüzden gebeliğin başından sonuna kadar bu gelişen durumlara göre doğum şeklinizi biz belirliyoruz. Tek önemsediğimiz konu anne ve bebek sağlığıdır. Şimdi toplumumuzda vajinal doğum baskısı olduğu için ve kadınlarımız bunun daha sağlıklı olduğunu düşündüğü için bazen ilk bebekleri sezaryen olmasına rağmen ikinciyi ısrarla vajinal doğurmak istiyorlar. Sezaryenle doğum şöyle bir durum. Rahimin bir kas tabakası var. Bebek onun içindeki orta boşlukta yerleşiyor ve bebek orada büyürken kas tabakası da onunla beraber büyüyor. Biz sezaryen yaparken bu kas tabakasına bir kesi yapıp aşağıdan bebeği çıkartıyoruz ve sonra o kas küçülerek eski haline dönmeye başlıyor. Vücuttaki bu miyometrium dediğimiz kas tabakasını kendi kendini yenileme gibi bir özelliği yok. Bazı dokular vücutta kendini yeniler, bu yenileyemiyor. Oradaki doku bağ dokusu dediğimiz başka bir şekilde iyileşiyor ve eskisinden daha ince ve zayıf halde oluyor. Onun için birden fazla sezaryen olduğunda orada özellikle yırtılma riski söz konusu olabiliyor. Bu yırtılma da bebeğin ve annenin çok ciddi kaybına neden olabilecek bir komplikasyondur. Adı da uterin rüptürdür. Biz bundan korktuğumuz için ilk doğumu sezaryen olan hastalarda ikinci doğumda sezaryen olsun istiyoruz. Ama anne bize ben normal doğuracağım ve bunu denemek istiyorum diye gelirse burada önemli olan bazı noktalar var. Eğer ilk doğum bebek ters geldiği için sezaryen olduysa ve yapılan sezaryen kesisi alt segment kesi ise o zaman belki denenebilir. Ama hastanın başka bir problemi nedeniyle, ne bileyim uterusun şekil bozukluğu nedeniyle başka bir nedenle sezaryen olduysa veya rahime yapılan kesi vertikal bir kesi ise o hasta bir daha tekrar vajinal doğum denenemez. İlk sezaryenin niçin yapıldığı, gerekliliği, hastanın özel kondisyonları kararlaştırıldıktan sonra ikinci doğumu sezaryen olup olmayacağına karar verilebilir. Ama her ne şekilde doktorunuz size sezaryen olabilirse, hani sezaryen oldun ikinciyi normal doğurabilirsin dese de burada bir uterin rüptür riski her zaman var. O rahim yırtılabilir eylem çekerken inceldiği için o sırada. Orada bebek ölüm riski yaklaşık %50 kadar, rahim yırtılma riski de %1 kadar. Eğer bu riskleri hasta göz önüne kabul ediyorsa, bunun için imza veriyorsa ve bunu denemek istiyorsa denenebilir. Ama deneneceği yerdeki koşullar dört dörtlük olmalı. Ameliyathane hazır olmalı, anestezi ekibi hazır olmalı, çocuk doktoru 7/24 orada ve hazır olmalı. Ani gelişen böyle bir olumsuz durumda ani müdahale yapabilmek için ekip 7/24 sizin yanınızda olmalı. Rutinde normal doğum yaptırılan bir yerde böyle bir vaka takip edilemez. Ekibin 7/24 çalıştığı ve hazır olduğu, doktorunuzun her zaman yanınızda olabileceği koşullarda riskleri göz önüne alıyorsanız bu denenebilir.